What? Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün JO1'dan La Pa Pam performans videosunu izleyeceğiz. Eskilere böyle baya baya gidiyoruz. Yani çünkü şu an zaten bütün böyle hani şarkılarını, yani güncel olan şarkılarını, performansını falan izliyoruz. Ama hani tabii belli bir era var. O era gelene kadar dedim ki eski eralardan, eski şarkılardan izleyelim. Çünkü izlemediğimiz tonlarca videosu var JO1'ın. Bu da onlardan bir tanesi. Mükemmel bir Japon grubu. Hani vokalleri olsun, sahnedeki böyle etkileri olsun, verdikleri his olsun, güç olsun, performans olsun. Yani yetenekleri falan çok böyle büyük seviyede. Herkesin yeteneği de çok fazla. Hani hepsinin çok fazla ve çok çeşitli yetenekler var. Muazzamlar. Dilerseniz geçelim, izleyelim. Daha fazla JO1 hakkında video istiyorsanız da video beğenip yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Ufak bir subtitle hocam. Var mı subtitle'ımız? Mükemmel. Mükemmel. Yeah. Yine ambiyanstaki renk falan mükemmel bu arada. Bu renk işlerini falan mükemmel yapıyorlar. Cidden her şeyde renk çok önemli. Çok fazla önemli. Muazzam duruyor her şey. Bakar mısın abi? Wow. Okay. Wow. Agresif ama böyle ambiyans falan da sanki böyle bir şeyleri çağrıştırıyormuş gibi. Hani aa, acele var, hani sıkıntıdayız. O böyle problematiyiz, hani problemin içindeyiz falan gibi gösteriyor. What? Böyle bir şey ha? Peki? He, korna çal ama korna çal hani böyle değişik bir. Wow. Adamlar çok yaratıcı ya. Japonların zekasına bayılıyorum. Okay. Var. Pam pam pam. Çok tatlı. Wow, vokalin arkadan böyle sürekli devam etmesi, o anda böyle bir şeylerin dönmesi fena. Okey. Okey, tamam. Her şekilde kombinasyon yaptılar bu arada. Muazzam duruyor. Böyleyiz ha? 4 ya. Okey. Çok havalı değil mi lan girişi? Bu çocuğun havası falan çok farklı ya. Böyle çok hoşuma gidiyor. Hani hareketleri falan olsun. Bir de boyu çok uzun galiba. Aralarında falan en uzunlardan bir tanesi bu galiba. Şu anki aradaki kıvırcık saçlı haricinde. O da çok uzun. Uuu, hafif ototune vardı ama manyak derecede iyiydi.
Tamam. Ay bu çocuğun bu saçları ne kadar güzel. Şu an uzun saçlı hali ama şu anki hali çok daha bayıldım bu arada. Line'lar çok iyi yine. Uy. Bütün rapçileri arka arkaya sıralamışız bu arada. Hepsi çok iyi ama. Küren, Ren'in saçları ne kadar güzel lan. Aha. Tam bir beyefendi gibi duruyor. Beyefendi ama o yakışıklı beyefendi vardır ya böyle. Arada böyle sert yapacak bir tiptir. Öyle bir havası var. Bey. Uuu, iyi. Arkadan gelen o sesi falan bayıldım bu arada. Çok iyi. Çünkü vokaline var, yemin ediyorum böyle bağımlı falan oldum ya. Gelirken falan da dinliyordum bu arada JO1'ın. Wondering şarkısını dinliyordum. Daha arabayla çıkmıştım, bir yere işim vardı. Muazzam şarkıları var ya. Okey. Çok farklı lan. Eğlenceli bir de ha. Hani görüyorsun ya. Bunu yaparken hani cidden böyle hani kornayı çal, hani o durumu ya falan böyle gibi hissedersin yani. Dans ederken bile. Okey. Okey. Aynı melodilerde falan devam ediyor. Ama böyle şarkılar çok böyle sevdiğinde, hoşlandığında sürekli dinleyebileceğin şarkılar. Bu da onlardan bir tanesi ya. Şöyle like'ımızı atalım abi. Okey. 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 Beğendim. Bayağı bir de hani korna çal falan böyle hareketleri falan var. Bir de şarkı bayağı hızlı. Hızlının yanında bir de hani sürekli böyle hani bir şeyleri yap, yani bir eylem var sürekli. O eylemi falan gerçekleştirmeyle falan şarkıya anlam katmış yani. Tamam, tamam. Çekilirim ama <laughs> sakin. Ah, verse'leri çok iyi. Oğlum bir şirketin her şeyi mi çok iyi olur ya? Yazanlar falan da böyle bayağı iyi. Kim yapıyorsa belki bizim çocuklar da yazıyordur, bilmiyorum bunu. Bilen varsa yazarsa sevinirim abi. Muazzam her şey. Allah Allah. Allah Allah. Havalı boy. Tanırım herkes seni. Uuu. O hareket iyiydi. Diğer uzun boy dediğim çocuk da buydu bu arada. Muazzam. Kısa saçlı hali çok güzel burada.
Uuu. Tamam. Herkes bu yönlendirme koreografilere bayağı bayılıyorum ya. Bu JO1'da sürekli var. Yani bir şeyler yapıyorlar falan. Hani center'a biri geçiyor. Yani farklı bir koreografiden çıkıp böyle yönlendirmesi falan çok tatlı oluyor. Çok güzel görüntü gözüküyor çünkü. Bir de kalabalıklar ya. Kalabalık olmanın böyle avantajları var işte bazen. Hani çok da çok böyle ekstra böyle aynı anda yapıldığında basit bir hareket olsa bile çok güzel gözükebiliyor. Oha lan, sesi ne kadar derinden çıktı. Tüylerim diken diken oldu bu arada. What? Çüş. Adamlar rapçi ama vokal yapıyorlar bu arada yani. Hiçbiri normal insan değil ya. Hepsi çok yetenekli abi. Arka vokal neydi lan öyle? Oha. Yükseliş. Muazzam. Ki Junki. Junki benim en çok sevdiğim idoller arasında geldi bu arada Japonya'da. En çok sevdiğim idoller arasında. Çok mükemmel biri. Uuu. Agresif, bayılıyorum böyle şarkılara. Okey, okey. Çok basit ama çok güzel. Wow. Orada switch güzel ya. Uy. Uy. Hani bir şeylere böyle bitiyormuş gibi yaptı. Elini çekti. O anda herkesin de böyle geri çekilmesi falan güzeldi. Ben. <laughs> Crazy ya, çıldırırlar. Wow. Uuu, arkadaki böyle müziğin durması, sadece vokalin ayakta durması falan bayağı iyiydi. Okey, okey. Muazzam ötesi. Ay, bir dişe bak. Tamam, kornayı çaldık mı bitti ha. Vay, böyle la. Peki, peki. Araso, Araso. Manyak derecedeydi bu arada. Wow. Ah, şarkının böyle hani düzeni, verdiği his, yani yapılması gereken her şey tamamıyla kusursuz bir şarkı olmuş ya bu arada. Hani hareketler, düzenler falan muazzamdı. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla JO1 hakkında video istiyorsanız video beğenip yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bye. Bye.